Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Call of Duty serisi oynayacağız. Milyonların izlediği ve oynadığı çok güzel bir oyun. Hemen başlayalım oyunumuza. beşe beş. Eldis, Kivi, Osobol. Rakiplerimizi gördük.
Contact with enemy.
Hangi ara gittin, hangi ara, hangi ara, hangi ara? Yok ederim seni, yok ederim ikinizi de birden. Mühimmat mı? Olur mu ya mühimmat? Hemen değiştirelim.
Cover me. Enemy contact.
Aha mermi bitti lan. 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 Lan.
Enemy down.
Olamaz. Oho, sen vurana kadar ben onları öldürdüm bile be baba.
Contact with enemy.
Yani bu kadar da beklenmez. Adam arkamdan geldi be. İnsan bana yardım eder. Vallahi insan bir yardım eder be kardeşim. Arkadan vurulur mu? Ya hayırdır ya. Hainleşmeyin lan bu kadar.
Target's in sight.
Önümden sıksana. Oğlum adam burada la, burada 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 burada. Bak nasıl böyle gördün mü, yardım ettim sana.
Changing mag. Contact with enemy.
Gel gel gel, şenlik var, gel burada patates var, gel oğlum. Gel zaten seni bekliyorduk, gel baboş.
Enemy contact. Need backup.
Anam anam. Mermim bitti.
Tango down.
Eee, eğilerek değil mi? Gel anam gel. Gel Bobey.
Enemy contact. Target down.
Niye mermim bitti benim ya? Oğlum benim lan. Dur.
Contact with enemy. Enemy contact. Contact with enemy.
Beni yak, kendini yak, herkesi yak. O da beni öldürdü.
Target's in sight.
Vah hainler, vah hainler, vah hainler. Nasıl kıydınız lan gencecik bir fidana? Ha? Nasıl öldürdünüz beni?
Enemy down.
Anam.
Need backup.
Hey brolar, ben yukarıdayım.
Sniper! Watch out! Grenade! Tango down.
Bak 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 bak. Bu yüze bak. Sen ne geziyorsun orada? Sen ne geziyorsun orada? Sen ne geziyorsun orada?
Need backup. Target down.
Hadi bakalım gelin.
Enemy contact! Target's in sight! Down! Enemy down!
Aa!
Cover me!
Lan oğlum korktum. Lan adama bak ya, hıyar gibi öldük iki kişiyiz. <laughs> Allah'ım yarabbim nasıl geldi la bizi vurdu. Heh, ben evin içine vurur musun?
Target's in sight!
Neredesiniz lan? Ben evin içine vurur mu? Ben de seni böyle vururum işte. Helal olsun lan. En azından intikamımı aldım.
Enemy contact! Contact with enemy!
Kanımı yerde bırakmadım dostlar. Öldürdüm hepsini.
Hurt!
Sü, biri sıktı.
Enemy contact!
Lan sıksana lan. Lan illa ben mi öldüreyim? Bak.
Enemy contact! Need backup! Contact with enemy! Target's in sight! Enemy contact!
Ah sis var. Kafam rahat. Üt. Sü, yaktı beni. Yakarım geceleri.
Need backup.
Adam benden kızartma yaptı.
Enemy contact! Target down!
La bekleme bekleme, sık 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 sık.
Contact with enemy! Need backup!
Sık la sık.
Target in sight!
Yanacaksın, yanacaksın. Beni yak, kendini yak, herkesi yak dostum. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım. Bak da ateşim bir gelmedi.
Enemy down! Enemy contact!
Mermilerim. Ne haber bro? Hayır hayır hayır. Sıkın sık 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 sık. Lan sık sık.
Enemy contact!
Adam ben. Allah'ım üç kişiyiz, adam bana geldi bana sıktı. Bakıyorlar adama ya.
Contact with enemy!
Zafer o gene farklı yenmişiz. otuz, elliye otuz beş. O kibar Feyzo adamımsın. Güzel yarıştın. Güzel savaştın ve güzel başardın. Kardeşlerim kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.